Bazen giydiğimiz koruyucu ekipmanlardan birbirimizi tanıyamıyoruz, isimlerimizi yazıyoruz.
Ee, buraya Antalya'ya geldiğimden beri izolasyon yoğun bakımda çalışıyorum. Ee, dokuz ay boyunca çaba verdik, savaş verdik, uğraştık, hastalarımızı iyileştirmeye çalıştık. Ama dokuz ay sonra kendim e, dış etkenlerden olduğunu düşündüğüm, düşünüyorum büyük ihtimal. E, Covid hastalığını kaptım. yirmi gün ağır süren bir e, hastalık geçirdim. E, o, sağ olsun arkadaş doktor arkadaşlarım çok yardımcı oldular bu konularda ama gerçekten çok kötü bir dönemdi. E, yirminci gün sonunda e, idarecilerim sağ olsunlar, yerini değiştirmek istersen farklı bir yerde çalışabilirsin. Yorul, yor, çünkü Covid ister istemez yorgunluk, halsizlik yapıyor dedi ama ben e, yirmi birinci günde tekrar izolasyon yoğun bakıma geri döndüm. Buradaki hastaların bana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. E, onlarla mücadele ediyorum. Ekip arkadaşlarım çok iyiler. E, ekip olarak e, hastalarımıza çok iyi davrandığımızı düşünüyorum. Onların tedavileri, bakımları, her türlü ihtiyaçlarını gideriyoruz ve onların iyi olduğu zamanlarda biz daha çok mutlu oluyoruz. Çok yoğun çalışıyoruz, evet, e, çok e, yoruluyoruz. Evimizi, ailemizi unutuyoruz. Ailelerimizi görmedik. Mesela benim üç oğlum var. Onlarla ilk e, Covid'in başlangıcı dönem üç ay boyunca hiç görüşemedim, hiç sarılamadım, hiç öpemedim. E, yer değişikliği yapalım dediler, yok dedim, gerek yok. Ben yine tekrar aynı yerime, hatta nöbette başladım.
En çok
Yavaş.
Tabii bu pandemi dönemi herkesin hayatını alt üst etti. Bizlerde bu biraz daha fazla oldu. Pandeminin başında bu hastalığın belirsizliği, tedavideki belirsizlik, kendimizi nasıl koruyacağımız endişesi ağır basarken e, ilerleyen süreçte bunlara alıştık. E, fakat e, kendimizi nasıl koruyabileceğimiz, eşimizi, çocuklarımızı nasıl koruyabileceğimiz, anne babamızı koruyabileceğimiz endişeleri buna eklendi. Biz bu süreçte ekibimin bir kısmı pandeminin başında evlerine gitmeden başka yerlerde konakladı. Çocuklarından ayrı kaldı. Hala daha bir kısım yüksek riskli, evde yüksek riskli yakını olanlar evine gitmiyor. Keza ben de bu süreçte kendi ailemi, anne babamı sadece bir kere, dokuz ay boyunca sadece bir kere ziyaret ettim.
Bulaş riski yüksek bir hastalık olduğu için enfeksiyon kontrollerine baz alarak bütün ekipçe doktor, hemşire, klinik destek personeli, temizlik personeli ayrımı yapmaksızın verimli ve etkili bir işbirliği yapmaktayız. Mart ayından itibaren çalışan arkadaşlarımız da Covid hastalığına yakalandı. Bunun yanı sıra hastalığının bittiği ilk günden itibaren yoğun bakımımızdan kopmadılar. Canla başla tekrar çalıştılar. Hepimiz bir ekip bütünlüğüyle ilgili, şefkatli şekilde hastalarımıza yüksek düzeyde sağlık bakımı hizmeti sunmaktayız. Hastane yönetimimiz, idaremiz e, tükenmişlik olabilir, yorgunluk olabilir, risk olabilir e, diye tüm arkadaşlara yer değişikliği hakkı tanındı. Fakat ekip olarak buradan kopmak istemedi arkadaşlarımız. Aynı gün dokuz aydır ilk günkü bütünlükle canla başla çalışıldı.
Ee, son olarak şeyi sormak istiyorum. Siz dokuz aydır burada e, ekipçe mücadele ediyorsunuz bu hastalıkla aynı zamanda.
Evet.
Ee, siz buradan çıktıktan sonra neler yaşıyorsunuz? dokuz aydır özel hayatınız nasıl devam ediyor? Eve gidiyor musunuz? Nasıl, neler yaşadınız?
Şöyle, Covid on dokuz hastalığının e, ne derece tehlikeli olduğunu ve bulaş oranının yüksek olduğunu yoğun bakımımıza yatan hastalarımızda gördüğümüz için tedbir ve kuralları evimizde de aynı şekilde uygulamaya çalışıyoruz. Hem yakın çevremizi, ailemizi, iş ortamımızı da korumamız gerektiği için sosyal ortamlarımızda da kural ve tedbirlere dikkat ediyoruz.
Ya kendimiz bir anons edeceğiz sadece. O kadar. E diğer taraf
Falan verdim. Başka sanırım
Gitti, hepsi gitti.
Esi gitmedi, esi geliyor. Yolda.
Maske, mesafe, hijyen kurallarına uyalım.